Benzetme yapabiliriz. Yani dünyada kalıcı değiliz. Kalıcı olan, baki olan Allah'tır. Kabir ziyaretleri yapıyorsunuz değil mi? Yapıyoruz. Efendimiz tavsiye ediyor. Ee, mezar taşlarında genellikle umumiyetle nasıl bir yazı yazar en başta? Mehmet Hocam. Ne yazar en başta? Kim söyleyecek? Ha? Ne yazarmış? Vel baki. Ne demek? Ha işte orası püf noktası. Ne demek olduğunu bilmemiz lazım. O zaman şimdi öğrenelim. Ne demekmiş? Huvel baki. Orada önemli bir mesaj veriyor o. O iki kelime var ya, huve el ba, huve ve el baki. İki kelime mesaj veriyor. Kime veriyor hocam, Mehmet hocam? Kime veriyor? Kime? Sana, bana. Mezar ziyaretçisine veriyor. Mezarın altındakine mesaj olabilir mi Mehmet hocam? Olabilir mi böyle bir mesaj? Mezar taşındaki mesaj kabrin içindekine olabilir mi? Yani mezar taşındaki mesajı kabrin içindeki bir insan, ölü insan alabilir mi? Alamaz. Öyleyse niye yazdık o yazıyı oraya? Niye yazdık? Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mezarları ziyaret ediniz. Zira mezar ziyareti, kabir ziyareti size ölümü ve ahireti hatırlatır diyor, değil mi? Ha neymiş? Biz kabristanı niye ziyaret edermişiz? Ölümü ve ahireti hatırlamak. Unuttuysak. Unutmamak için. Bak kabir ziyaretini çoğumuz şöyle zannederiz. Biz ölüye dua etmek, Kur'an okumak, yani ölüye fayda. Hayır. Asıl kabir ziyareti diriyedir. Faydası. Kabir ziyaretinin asıl faydası ziyaretçiyedir. Faydası odur. Tabii ölüye de dua ediyoruz, Kur'an okuyoruz. Ayrı bir konu da. Şimdi tekrar dönecek olursak, o mezar taşındaki iki kelime ne diyor? Huvel baki. Baki olan odur. Ölümsüz olan odur. Allah'tır. Neymiş anlamı? Baki olan Allah demektir. Tersten okuyacak olursak gerisi ölümlüdür demektir. Yani demek istiyor ki o iki kelimede Mehmet Hocam, ey mezar ziyaretçisi, sen var ya sen de öleceksin. Bak onlar öldü. Dün vardı bugün yok. Sen de öleceksin demektir. Yani Allah'tan başka her şey ölümlüdür. وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْاِكْرَامِ. Celal ve ikram sahibi olan Allah'ın zatı bakidir diyor ayet-i kerimede.